Baba. Şimdi sıkacağım değil mi?
Evet. Oha!
Headshot! Ne iyi miydi kötü mü? Anne. Merhaba.
Bir karışık kumru alayım.
Bu iPhone telefonu.
İki tane yani.
Karışık kumru iki tane var.
Ben de süper kumru alayım.
Peki nasıl?
Hemen alıyorum siparişinizi.
Ya çok güzel yapıyorsun.
Sö- şarkı söyleme challenge. Çeşmenin başına.
Çeşmenin başına bir güzel inmiş.
Terlik düştü.
<laughs> Evet.
Hani?
Tam çeşmenin baş. Susadım çeşmeye varmaz olaydım. Yolum düştü köyünüzden geçmez olaydım. Nenem içmez olaydım.
Tık.
Güzel köyüme varmaz olaydım.
Baba dünyada nasıl su var? Bu su acaba nasıl geldi?
Dünyaya mı?
Evet.
Meteorlarla geldi diyorlar.
Meteorda alev var. Su nasıl olsun?
Meteorun iç kısmında su taşıyor meteor. Dışı yanıyor olabilir.
Baba yok. Onlar değildir ya.
Tamam, araştırırsın. Bu sana araştırma ödevi olsun.
Fotoğraf çekiyor. Kaldırayım mı?
Kaldır bakalım. Teşekkür ederim dayıcım.
Ben şu şeylerden.
<laughs> Hangisi o? Ha, güzel.
Hadi oğlumla yapayım onu.
Ben yapamıyorum. Büyükler içebilir çünkü büyükler e, büyüdüğü için şey e, vücuduna zararlı gelmiyor.
Onların da vücuduna zarar geliyor ama miktarı önemli. Gırtlak. Seninki ne? Gıdık. <laughs> Sakız nerede? Sakız. Ege. Sakız ver oğlum. Sakız. Çiğneyecek oğlum. Bir tane küpe bulamadık.
E buluruz. Biz, bize sordunuz mu?
Nerede hani? Mıknatıslı.
Mıknatıslı mı sıkıştırmalı mı?
Delmeyelim de. <laughs>
Hal hal varmış Ezgi, gel hal hal, ben de sana hal hal alalım diyecek.
Ay, bayılırım, geliyorum.
Ortalık karıştı.
Kolyeler sizin ikiniz arasında bir bağ ve sonsuza kadar o kolyeleri yanınızda taşıyacaksınız.
Ben şöyle yapıyorum baba.
Aha! Şans getirdi kolyeler, gördünüz mü?
Al işte bak, kolyeler şans getirdi bile.
Hayır, sen attın.
Nasıl alacağım oğlum ben on lirayı yere mi
<laughs>
Eymen. Eymen bak.
Ne o, gezegene mi bakacaklar? Gezegene bakacağız.
Tane bir şey.
Görüyor musun?
Mükemmel bir şey. Vay.
Çeşme'yi gezdik, Alaçatı'dan hızlı bir geçiş yapıyoruz.
Baba baba.
Çanta mı kaybettin?
Çok üzgünüm.
Ne kadardı?
yüz elli liraya çanta almıştım.
Evet.
Ama onu da arabanın şeyine koymuştum.
Baba. Baba.
Bebek arabasının altına koymuştum.
Baba.
Yolda da düşürdük.
Yolda da düşürdüm.
Baba nasıl en güzeli?
Niye?
Adam benim. Benim.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Kaybolursan beni bulamazsın. Bak çok kalabalık.
Bir şey söylemek ister misin?
Yoruldum.
Ay ben.
Alaçatı magnetin var mı?
Eke. Ben sana vurmadım. Şöyle yaptım. Sen şöyleydi.
Çöpe atalım.
Nerede?
Güzel mi?
Vişne. Yeşil elmayla vişne.
<laughs> Gözlerin kaymış.
Yeş Yoruldum oğlum. Yeşil elmalı dondurma yemeden uyuyamıyoruz.
Hadi ver ver ver. Ye bak bu
Ezgi sen?
Ben yemeyeceğim.
başka yalan.
Neden?
Ben midye yiyeceğim.
Onu da yeriz.
Oha çok güzel yalan.
Hesap yine sana mı kaldı?
Gene ben ödeyeceğim ya.
<laughs> Nerede bu damat?
Bu da yeşil elma.
Hesap yine abime kaldı.
Hayır canım, öyle bir şey yok ya.
<laughs> Ödedi.
Ödedi mi?
Kendi dondurmanı kendin ye.
Ben aa iptal etsene beni.
Yok. Çok çok güzel yerler. Çok güzel gerçekten. Bayıldım.
Döner verdi insanlar. Biraz gerçekten sevsen ölür müydün yar?
Görüyorsunuz.
Adam adam zevkle diyor bak sarılı.
<laughs> Gel gel.
Bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten çok yakıştı. Çok yakışmadı mı?
Evet, çok güzel oldu.
Oha, buralar çok güzelmiş. Çok güzel ya.
Ali iyi misin?
Ya bir narhoş durumum var ya.
Anne ben de azıcık.
Şurada ileride çekersin, ben sana verdim. Çektim size.
İki buçuk bozuk var mı?